Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte FIFA oynuyoruz. Öbür Roblox videomda demiştim ki eğer beş like gelirse FIFA oynayacağız. Ya da başka bir oyun. Ama büyük ihtimalle FIFA demiştim. Ve gördüğünüz gibi sizinle FIFA oynuyoruz şu an. Bu ne biçim karakter ya? <clears throat> Size videonun sonunda diyeceğim bir şey var. Eğer beş like gelirse Roblox videosu gelecek bir tane. sekiz like gelirse de FIFA videosu gelecek yeniden. Ha, pardon, sekiz like gelirse hem Roblox videosu hem FIFA videosu gelecek. İkisi arda arda oynayacağız ve büyük ihtimalle o video yirmi dakika falan olacak. <clears throat> Şimdi bu oyunu size hemen anlatayım. Direkt bildiğiniz gibi futbol. Bu oyunculara görünce futbol olduğunu anladınız zaten. Futbol olduğu belli. Yani anlatı anlatılacak bir şey yok. Sadece futbol, futbol oynuyorsunuz. Milli kahramanlardan bir şey çıkartıyorsunuz. Haftalık hafta, haftanın takımı diye bir şey var. Ha, bu FIFA World Cup'tan böyle e, anlatılacak bir şey yok aslında abi. Ha, şunu anlatabiliriz ama. <clears throat> Şimdi burada size görevler veriyorlar. Görevleri topladıkça şuradan tabi görüyorsunuz şu an günlük puanlar var. Şu günlük puanları aldıkça şurada günlük ödüller ve haftalık ödüller artıyor. Bu haftalık ödüller ve günlük ödüller sayesinde de yıldız biletinden ödüller alabiliyorsunuz ve takımınızı geliştirebiliyorsunuz. Benim takımım çok iyi oldu bununla. Böyle bir yıl oynadım ve takımım böyle bir takım oldu. Bir yıl daha oynarsam büyük ihtimalle iki yüz dört gen olacağım. Yani takımda artık beş yüz genlik oyuncu göreceğiz. <laughs> Her neyse. Şimdi Division Rivals'tan başlayalım. Division Rivals'ta şöyle bir şey var. Şöyle dört tane seçenek var. Karşı atak, tek tek, teknik direktör modu ve arkadaşlara karşı. Teknik direktör modunda te tek kendi oynuyor yani telefon, ama siz seçiyorsunuz modu falan, ne yapacağını, her şeyini. Pası ve şutu direkt o yönlendirmeleri sadece telefon yapabiliyor. Teke tek de normal futbol. Karşı atakta bir değişiklik var. Böyle maçların herhangi bir dakikasında, saniyesinde, salisesinde başlatıyor oyunu. Ve orada şut atmaya çalışıyorsunuz. <clears throat> Karşı, karşınızdaki takıma siz karşı siz oynamıyorsunuz. Onun oyuncuları size karşı oynuyor. Bizim oyuncularımız da ona karşı oynuyor.
Mesela şu an ben bir kişiyle eşleştim. <clears throat> Onu yenebilir miyim bilmiyorum. Büyük ihtimalle yenemeyeceğim. Bu arada ben şu Manchester City'yim. Chelsea'de karşımdaki ev sahibiyim Allah'tan. Ev sahibi olmam bir şey değiştirmiyor. Ev sahibi benim için önemli değil. Neden dedim ki? Abi ev sahibi olmak önemli değil ki aslında. Ama şöyle bir şey de oluyor olabilir. <clears throat> Ev sahibi olunca çoğunluk çoğunlukla müthiş fırsat falan çıkıyor olabilir yani. Aa, takım biraz kötü gibi geldi benim için. Çünkü Zidane doksan birlik Zidane'dı. Allah. Nasıl geçeceğiz? İhtimalim var. Heh, attık. A- atamadım. Ne oluyor ya? Heh. Arkadaşlar videonun sonunda size diyeceğim bir şey var. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Alttan bir like, bir abone isterim. Benim için yorum önemli değil. Önemli olan like ve abone. Bağlantı da önemli değil. Hiç önemli değil hem de. Ben şöyle attım. Allah, adam beni beş yeniyor. beşe. Oha. Farkında değilim, adam beni beş üç yeniyormuş. Yetişmem lazım adama. O altı dört oldu. Ne yapacağız abi biz? Atamadım o golü de. Falan falan. Oo ne oğlum. Yetişiyor adam bize. Hatta bu yetişemiyorum. Yetiş, yetiş çoktan geçti abi aslında da ya. Geçti adam bize, öyle bir fark attı ki. Abi iki golü biz nasıl nereden bulacağız? Direktman. Bir de buluyormuşuz o iki golü de hemen. Oha <laughs> yok ya. Yok. Abi yendik. Oha oha. Ah işte bir daha. Zidane attı. Zidane bak döverim seni. Ha, bak berabere mi kaldı? Berabere mi kaldı? Berabere kaldı. Oha nasıl yetiştim? Nasıl yetiştim lan ben? Yok artık. Şu an hayret ediyorum. Her neyse. Karşı atak size bazı bazı ödüller veriyor. Bu ödüller de ama acayip küçük. Yani bana bana en büyük verdiği ödül sekiz yıldız bileti. Ay yıldız, yıldız işte sekiz işte yıldız verdi şunlardan. Bir de iki yüz jeton verdi. Çok da büyük bir ödül değil yani. İsterseniz bir daha oynayalım. Bu sefer de ne oynasak abi? Yine karşı atak oynayalım. Video uzun sürmesin.
Zaten videonun sonunda söyleyeceğim bir şeyle toplamda video on iki on üç dakika falan sürer. Tekrar söylüyorum. Eğer beş like gelirse bir tane bir Roblox çekeceğim. Roblox videosu çekeceğim. Eğer sekiz like gelirse hem Roblox hem FIFA videosu çekeceğim. İkisini arda arda oynayacağım aynı videoda. Şimdi çekmiş. Oo. Oo. Adam bizden altı bin dokuz yüz taraftar yüksek. Bu takımın iyiliğine bağlı bu arada. Önemli olan taraftar falan değil. Takımım benden kötü abi. Yeniliriz. Sorun yok. Ve adamın oyunu, oyununa bağlı. Eğer adam benden iyi oynuyorsa yani beni geç... Abi. Adam beni geçti vallahi. Ha. Geçtik, tamam. Bence yeneceğiz bu adamı. Ben öbürü beraber adamla. Çünkü adam da iyi oynuyordu. Bu adamın hem takımı kötü hem de yani şu an kaç saniye geçti? Gol atamadı daha. on dört on beş saniye falan geçti. Gol atamadı. Büyük ihtimalle yeneceğim. Büyük ihtimalle yeneceğim abi. Bir de sesim iyi gelmiyorsa özür dilerim. Mobizen biraz gıcıklık yapıyor o durumda. Aa. Oyunun donması ve adamın iyi oynayışıyla yüzde elliye elli ihtimal var işte yani. Ama eğer oyunun biraz az donarsa yüzde altmışa yüzde kırk olacak ihtimal ve büyük ihtimalle evet. Benim önde olmam durumumla da ha, beraberlik durumunda da yüzde altmış, altmış elli beş yeneceğim. Ama beni geçerse yüzde elli beş ihtimalle o yanıyor abi. Geçti. Aa, berabere kaldık yine. Sanırım ihtimal yüzde elliye yüzde elli idi. Karıştırmış olabilirim. Her neyse bir tane daha oyun oynadık işte. Bir tane daha maç yaptık ve bu maç biraz kısa sürdü. FIFA'yı beğendiyseniz alttan bir abone bir like. Evet, şuradan görevleri açarken videonun sonunda bir şey açıklayacağım demiştim size sanırım videonun başında. Ben demediysem de açıklayacağım işte. <clears throat> Görevi açarken diyeyim de.
Bizim şimdi bizim tek ben varım şimdi bu tek ben varım yani arkadaşlar. Bir tane iki kişi bize yardım ediyor. Onlardan biri benim annem, bir, bir tanesi benim kuzenim. Kuzenim artık videolarda kendisi konuşabilmek ve o da benim benim gibi videoların içinde olmak istedi. Bu yüzden ona da özel bir maske yapıyoruz. Maskesi hazır olunca o da benim gibi videolarda gözükecek. Ve kendisiyle Roblox oynayacağız. Dediğim gibi beş like gelirse onunla birlikte Roblox oynayacağız. Eğer like gelirse onunla birlikte Roblox oynayacağız. Ve tek ve belki arkadaşlık modunda FIFA oynayacağız beraber. Bakalım hangimiz yenecek diye düşünüyorum şu an. Öyle bağlı yani ve oyunculara bağlı. Eğer FIFA'yı beğendiyseniz alttan bir like, bir abone. Hepinize bye bye.